Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bayramlarda misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz nefis bir tatlı tarifim olacak. Tatlımın şerbetini yapmakla başlayacağım öncelikle. 3 su bardağı şekerimi tencereme aldım. Ardından 3 su bardağı da suyumu ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 ml normal su bardağı. Şöyle bir karıştırıyorum şekerim eriyene kadar. Ardından bir dilim limonumu da ekliyorum. Şerbetimi kaynatmak için ocağa alacağım. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra 8-10 dakika boyunca kaynaması yeterli olacaktır. Ocağımı kapatıyorum. Şerbetimi ılımaya bırakıyorum. Tatlımın hamurunu yapmaya başlayacağım. Karıştırma kabıma 125 gram yarım paket oda ısısında tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz. Ardından yarım çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı sıvı yağımı da ekliyorum. Tarifimde 2 tane yumurta kullanıyorum. Bir tanesinin sarısını üzerlerine sürmek için ayırdım. Bir pakette vanilyamı ekliyorum. Tüm malzemelerimi birbirine geçinceye kadar güzelce karıştırıyorum. Ardından yarım çay bardağı irmiğimi de ekliyorum. Şöyle bir su bardağı kadar da dövülmüş yer fıstığı kullandım arkadaşlar. Ceviz de kullanabilirsiniz. Tüm malzemelerimi yine homojen bir kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Ardından bir su bardağı unumu da ekliyorum. Bir pakette kabartma tozumu ekliyorum. Spatula yardımıyla hamurumu toparlamaya başlıyorum. Bir su bardağı unumu iyice yedirdikten sonra tekrar bir su bardağı unumu da ekliyorum. Unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Artık spatulamı da bırakıyorum. Hamurumu elimle toparlamaya devam edeceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Unumu da iyice yedirdikten sonra bir su bardağı kavrulmuş kadayıfımı da ekliyorum. Kadayıfı ben hazır marketlerden alıyorum. Kadayıfımı da hamuruma güzelce yediriyorum. Ardından bir su bardağı unumu yavaş yavaş tekrar ekleyeceğim. Önce yarısını ekliyorum. Hamurumu yine toparlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Toplamda 3 su bardağı un kullanarak tatlımın hamurunu hazırladım.
Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz artık hazır. Tatlımızın şeklini vermeye başlayabiliriz. Hamurumdan bir parça kopardım. Avucumun içinde sıkılaştırıyorum. Ardından rulo yapıyorum arkadaşlar. Bu arada kırılmalar olabilir. Dikkatli bir şekilde şeklini verelim. Ardından bir kesme aparatıyla da 3 parmak genişliğinde kesiyorum. Fırın tepsime yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde olacak tatlılarımız. Yine hamurumdan bir parça aldım. Avucumun içinde iyice sıkılaştırıyorum. Ardından rulo yapıyorum. Ve 3 parmak genişliğinde kesiyorum. Tüm hamurumu aynı şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Tüm hamurumu şekillendirdim, tepsime yerleştirdim. Ayırdım yumurta sarımı da şöyle bir çırpıyorum. Tatlılarımın üzerine sürüyorum. Fırınımı da 185 dereceye açtım. Önceden ısıttığımız 185 derecelik fırınımda tatlılarımızın her yeri kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Tatlılarım fırından çıktı. Benim fırınımda yaklaşık 25-30 dakika arasında da piştiler. İlk sıcağı çıkan tatlılarımın üzerine ılıyan şerbetimi de gezdiriyorum. Şerbetimizi tatlılarımızın her yerine gelecek şekilde gezdirelim. Yaklaşık 2-3 saatin sonunda şerbetini de tamamen çekmiş olacak arkadaşlar. Şöyle bir 10-15 dakika sonunda tatlılarımızı ters yüz yapıp şerbetin her yerine rahatlıkla geçmesini sağlayabilirsiniz. Ben tatlımın içinde yer fıstığı kullandım. Dilerseniz ceviz, fıstık da çok güzel yakışacaktır arkadaşlar. Dilediğiniz kuru yemişleri de kullanabilirsiniz. Şöyle bir saatin sonunda tatlılarım şerbetini hemen hemen çekti. Üzerlerini süslemek için de yer fıstığı kullanıyorum yine. Sizler de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tadan herkesin çok beğeneceği, çok lezzetli bir tatlı oluyor arkadaşlar. Şöyle yaklaşık 2-3 saatin sonunda da şerbetini hemen hemen çekti. Servise hazır tatlılarımız. Şöyle kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Tatlımızın içine eklediğimiz kavrulmuş kadayıf ve kuru yemişlerin lezzet bütünü o kadar güzel oluyor ki mutlaka deneyin. Asla hamur kalmıyor. Şerbetini tamamen çekiyor. Kıyır kıyır, ağza dağılan bir lezzet.
Umarım yapar beğenirsiniz. Yapıp deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.